Tevbe 124 Kırık Meal. Ve izâ mâ unzilet, her ne zaman indirilse ne suratun bir sure, feminhum o münafık olanlardan vardır men öyle kimse ki yakulu der, ne der, eyyukum hanginiz zadet artırdı kimi hü onu ne hazihi işte bu sure ne bakımından imanen iman bakımından. Feemmellezine ama o kimseler ki amenu iman ettiler. Fezadet işte bu sure artırdı kimi hüm onları. Ne cihetinden imanen iman yönünden ve hüm halbuki onlar nedirler? Yestebşirun müjdelenirler. Ve iza ma unzilet suretun feminhum men yekulu eyyukum zadethu hazihi imanen feemmellezine amanu fezadethum imanen ve hum yestebşirun. Her ne zaman bir sure indirilse o münafık olanlardan kimi nifak yolundaki kardeşlerini sabit kılmak ve zayıf müminleri imandan caydırmak için inkar ve alay yolu üzere birbirlerine hanginiz ki işte bu sure onu iman bakımından artırmıştır der. İman etmiş olan kimselere gelince işte bu onları iman ve tasdik yönünden artırmıştır ve onlar yeni yeni inen surelere çok sevindikleri için sürekli müjdelenirler.